Güneşin doğduğu yere, Türkiye'nin en doğusuna, Ağrı'ya geldim.
İlk durağımız Ağrı'nın meşhur dönercisi oldu. Güzel bir dönerle karnımızı doyurduktan sonra Hamur ilçesine geçtik ve 14. yüzyıldan kalma Hamur Kümbeti'ni gördük. Ertesi gün bizi Diyadin Kanyonu karşıladı. Sarp kayalıkların arasındaki bu büyüleyici manzara gerçekten nefes kesiciydi. Hemen ileride ise Diyadin kaplıcalarıyla karşılaşıyoruz. Ardından da 3000 yıl öncesine uzanan Meya mağaraları. Sonra yolumuz Doğu Beyazıt'a düştü. Karşımıza ihtişamıyla İshak Paşa Sarayı çıkıyor. Düşünsenize, yapımı tam 99 yıl sürmüş ve tam 366 odası var. Üstelik o dönemde merkezi ısıtma sistemi bile yapılmış. Sarayın hemen yanında Kürt edebiyatının en önemli isimlerinden Ahmedi Hani'nin türbesi var. Onun ünlü eseri Mem û Zin'i bilirsiniz. Türbenin yanında ise Urartulardan kalma kale yükseliyor. Biraz ilerleyince Telçeker köyüne vardık. Burada anlatılanlara